Onur Koleji'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Android programlarda canlı yayın butonumuz aktif olmadığı için sizinle bu şekilde video paylaşımları yaparak YouTube üzerinden link paylaşımı ile konu anlatımlarına devam edeceğiz. Bugün yedinci sınıflarla anlatım bozuklukları konusuna değineceğiz. Gereksiz sözcük kullanımı. Gereksiz sözcük kullanımı arkadaşlar anlatım bozukluğuna yol açar. Cümlede düşüncenin belirtilmesinde belli bir görevi olmayan sözcükler gereksizdir. Ve biz diyoruz ki bu durum duruluk ilkesine aykırı. Duruluk ilkesi az sözcükle öz bir anlatım sağlamaktır. Eş anlamlı kelimelerin kullanılması. Bu tür anlatım bozuklukları aynı anlama gelen sözcüklerin veya söz gruplarının aynı cümle içerisinde kullanılmasıyla oluşur. Gelin örnekleri inceleyelim. Çocuk az kalsın neredeyse merdivenden düşecekti. Az kalsın sözcüğüyle neredeyse sözcüğü eş anlamlıdır. O zaman ben bir tanesini cümleden çıkarmam gerekiyor ki duruluk ilkesine aykırı olmasın durum. Yetkililer hala bir açıklama yapmadı henüz. Hala ve henüz sözcüğü eş anlamlı sözcüklerdir. Ben bir tanesini cümleden çıkarmam gerekiyor. Anlamca birbirini kapsayan sözcüklerin bir arada kullanılması. Bu anlatım bozukluğu arkadaşlar cümlenin içerisinde bir tane kelimenin içerisinde diğer sözcüğün görevi, anlamı barınıyorsa anlatım bozukluğuna yol açar diyoruz. Almanya'daki arkadaşımla karşılıklı mektuplaşırız. Mektuplaşmak. Bakın burada şey eki var. Bu neydi? Karşılıklı ya da beraber yapılma anlamı taşıyordu. E burada tekrar karşılıklı diye belirtmesine gerek yok. Ben cümlede bir tanesini çıkarmam gerekiyor. Çünkü mektuplaşmak zaten karşılıklı olarak yapılır. Okula her gün iki kilometre yaya yürüyerek giderdi. Yürüme eylemi zaten yaya yapılır. Ben tekrar buraya yaya diye belirtmeme gerek yok arkadaşlar. Anlamca çelişen sözcüklerin kullanımı. Burada da cümlede bir tane sözcüğün kesinlik anlamı taşırken diğer sözcüğün ihtimal anlamı taşıması yüzünden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu oluyor. Örneğin elbette Selim de ağabeyleriyle gitmiş olabilir. Elbette bir kesinlik ifadesiyken olabilir sözcüğü ihtimal bildiriyor. O yüzden ben cümlede ya kesinlikleyi kullanacağım ya da olabilir deyip ihtimal sözcüğünü kullanmam gerekiyor. Tam üç yıla yakın bir zaman insanlık dramı yaşandı burada. Burada tam deyip yine kesinlik ifadesini kullanırken üç yıla yakın, bu bir yaklaşık ifadedir arkadaşlar. İkisinden bir tanesini kullanmam gerekiyordu.
Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Burada sözcüklerin anlamlarını doğru bilmemekten kaynaklanan bir anlatım bozukluğu çıkıyor karşımıza. Örneğin politika konusunda gençleri azımsamak doğru değildir. Azımsamak arkadaşlar bir şeyi sayı bakımından az bulmaktır. Ben marketten aldığım bir ürünü azımsayabilirim. Sayısını az bulabilirim. Azımsamak sayıyı az bulmaktan geliyor. Ama burada gençleri derken bir insanı biz azımsayamayız arkadaşlar. Küçümsemek demesi gerekiyordu. Çünkü küçümsemek biriyle alay etmek, onun durumunu beğenmemek, durum değerlendirmesi anlamında kullanılıyor. Yaş geliştikçe yalnız çevresindekilere değil, memleketinize de yardım aşkıyla yanıyorsunuz. Yaşımız gelişen bir şey değil arkadaşlar. Biz kendimizi geliştirebiliriz ama yaşımız ilerler. Yaş ilerledikçe demesi gerekiyordu. Sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Bunu günlük hayatımızda çok sıklıkla kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü nasıl söylediğimize, neyi nerede söylediğimize çok dikkat etmiyoruz. Ama yazımda buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin iki gün önce kaybolan arkadaşımın kolyesi bulundu. Şimdi iki gün önce kaybolan arkadaşının kolyesi iki gün önce mi kaybolmuş? Yoksa şunu mu demek istiyor? Arkadaşımın iki gün önce kaybolan kolyesi mi bulunmuş? Burada sözcüğün, arkadaşım sözcüğünü başa alıp iki gün önce kaybolan kolyesi bulundu demesi gerekiyordu. Ya da bugün çok başım ağrıdı sözcüğünde bizim çok başımız yok arkadaşlar. Burada şunu demesi gerekiyordu. Bugün başım çok ağrıdı demesi gerekiyor. Deyimin yanlış anlamda kullanımı. Görülmesi en kolay anlatım bozukluklarından bir tanesidir. Burada dikkat etmem gereken deyimin anlamını doğru bilmem gerekiyor. Onu oradan kurtarmak için elinden geleni ardına koyma. Elinden geleni ardına koyma olumsuz bir durum için söylenir. Hadi bakalım yapabileceğini yap, elinden geleni ardına koyma diye söyleriz. Ama burada kurtarmak durumu olumlu olduğu için deyim burada yanlış kullanılmış. Takımı iki gol yedikten sonra antrenörünün etekleri zil çalmaya başlamıştı. Etekleri zil çalmak mutlu olmak demek değil mi? E bu da olumlu bir durum değil mi? Neden gol yedikten sonra ben olumlu bir durum kullanayım? Yanlış kullanılmış. Sıralama ve mantık yanlışlığı. Burada arkadaşlar büyüklük küçüklük durumuna dikkat etmem gerekiyor. O bırakın gümüş madalyayı altın madalya bile alamaz. Şimdi gümüş madalya küçük olan.
Altın madalya büyük. O zaman cümlemi şöyle yapmam gerekiyordu. O bırakın altın madalyayı, küçük olan gümüş madalyayı bile alamaz demesi gerekiyordu. Bunun başa gelip gümüş madalyanın buraya gelmesi gerekiyor. Zavallının bırakın ceketi, takım elbisesi bile yoktu. Yine yukarıdaki aynı durum bunun için de geçerli. Zavallının bırakın takım elbiseyi, küçük olan ceketi bile yoktu demesi gerekiyor. Anlam belirsizliği. Arkadaşlar bu anlatım bozukluğu görülmesi en zor olan anlatım bozukluğu çünkü zamir eksikliğinden kaynaklı. Şıklarda verildi. Hepsini denediniz. Eş anlamlıyı denediniz, deyimi denediniz, gereksiz sözcük kullanımı denediniz. Hiçbirini bulamadınız. O zaman bu başlığı deniyoruz. Burada cümleme bakıyorum. Okuldan ayrılacağını duyunca hepimiz çok üzüldük. Cümle çok normal geliyor. O zaman şunu yapıyorum. Başına senin ve onun getiriyorum. Eğer bunların ikisini de söylediğimde cümle anlamlı oluyorsa, yani ikinci tekil şahısla üçüncü tekil şahısla ikisi de anlamlı cümle oluyorsa anlam belirsizliği oluyor. Senin okuldan ayrılacağını duyunca hepimiz çok üzüldük. Evet, anlamlı oldu. Onun okuldan ayrılacağını duyunca hepimiz çok üzüldük. E bu da anlamlı oldu. Senin ve onun getirdiğimde ikisi de anlamlı oluyorsa anlam belirsizliğine yol açmış oluyor. Futbol oynamayı babamdan çok seviyorum. Burada şimdi iki tane anlam var arkadaşlar. Birinci anlam, ben hem futbolu seviyorum hem babamı seviyorum ama futbol oynamayı babamdan çok seviyorum. Bu birinci anlam. İkinci anlamda bize şunu söylemek istiyor. Babam da futbolu seviyor, ben de futbolu seviyorum. Ama benim futbola olan sevgim babamın futbola olan sevgisinden daha fazla. Yani birinde babamla futbolu kıyaslarken diğerinde ikimizin sevgisini kıyaslıyorum ve bu da anlam belirsizliğine yol açıyor. Geldim örneklere. Şimdi anlattığımız konuyu örnekler üzerinden beraberce inceleyelim. Siz de bu arada cevap verirseniz kendiniz çok iyi olur arkadaşlar. Aldığım ürünleri geri iade ettim. Şimdi iade etmek bir şeyi geri vermek. Siz geri iade yaptığınızda ürün tekrar size gelmiş olur. O zaman bu ne oluyor? Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğuna yol açmış oluyorum. Saçların bir hayli büyümüş. Saçlar büyür mü arkadaşlar? Hayır. Ne demesi gerekiyordu? Uzamış demesi gerekiyordu. Sözcüğün yanlış anlamından kaynaklı anlatım bozukluğu. Sözcüğün yanlış anlamda kullanımı. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ilan edildi. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç bir tarih midir? Hayır. Tarih olması için tam söylemesi gerekiyordu. yirmi üç Nisan, işte on dokuz Mayıs gibi tam tarihler söylemesi gerekiyordu. Ay ve günü söylemesi gerekiyor. Ama burada sadece yıldan bahsediyor. Yine sözcüğün yanlış anlamda kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu var.
İzinsiz inşaata girilmez. Bunu belki görmüşsünüzdür böyle levhalarda. Burada inşaat mı izinsiz yoksa inşaata izinsiz mi girilmez diyor. Evet, bu da arkadaşlar sözcüğün yanlış yerde kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu. Bu olayla ilgili kısaca bildiklerini anlattı. Kısaca bildiklerimi böyle bir şeyse olabilir mi? Yoksa şunu mu demek istiyor? Bu olayla ilgili bildiklerini kısaca anlattı. Bu da yine sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Evet, çok acıktım. Midem zil çalıyor. Midem ne? Karın aynı anlamda, eş anlamlı ama burada deyimin yanlış kullanımı. Çünkü burada karnım zil çalıyor demesi gerekiyordu. Deyim hatası olmuş arkadaşlar. Göz var, nizam var. Bunu günlük hayatımızda çok sıklıkla yine hata yaptığımız bir durum arkadaşlar. Doğrusu göz var, nizam değil, göz var, izam var deyip kullanmamız gerekiyor. Nereye gittiğini bilmiyordum. Şimdi cümleme baktım. Hiçbir anlatım bozukluğu yok gibi gözüküyor. O zaman neyi deniyordum ben? Anlam belirsizliği, yani zamir eksikliği. Senin nereye gittiğini bilmiyordum. Onun nereye gittiğini bilmiyordum. İkisi de anlamlı oldu. O zaman ne oldu? Anlam belirsizliği. Bırakın patates doğramayı, yemek bile yapamaz o. Ne yapıyorduk? Büyüklük küçüklük durumuna dikkat ediyorduk, öyle değil mi? Bırakın yemek yapmayı, kolay olan patates doğramayı bile yapamaz. Bu da ne oluyordu? Sıralama hatası. Derslerime kardeşimden çok önem veririm. Şimdi burada da yine iki tane anlam var arkadaşlar. Birinci anlamı, derslerime önem veriyorum, kardeşim de önem veriyor. İkimiz de derslerimize önem veriyoruz. Ama ben kardeşimden daha önem veriyorum. Bu birinci anlam. İkinci anlam da kardeşimle derslerimi kıyaslıyorum. Derslerime kardeşime olan verdiğim önemden daha fazla önem veriyorum. Bu da yine ne oluyordu? Anlam belirsizliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.